Madem bir kadın kuşağı sorunu var, neden bu sorunla ilgilenmek yerine RTÜK mesela ana haber bültenleri ve onların sunucularıyla ilgileniyor? Yani bu şeye benziyor. Yıllar evvel hiç unutmuyorum, Sadakatsiz diye bir dizi yayınlanıyordu Kanal D'de. O diziye kocası karısını aldatıyor diye RTÜK ceza kesmişti. Aynı saatlerde Esra Erol'un programında bir karı koca bizim çocuğumuz olmuyor, biz en iyisi komşumuzdan çocuk yapalım diye gidiyorlar. Komşu adamdan çocuk yapıyor kadın. Kocası da bunu biliyor. Ondan sonra da teşekkür çayına gidiyorlar komşuya. Gerçek olay, gerçek hayat. Ona ceza verilmedi. Sana yasal, bana yasak. Yani bir senaryo gereği koca karısını aldatıyor diye Sadakatsiz'de ceza. Aynı saatlerde karı koca gidiyorlar komşudan çocuk yapıyorlar. Ve hakikaten bunların bulaşıcılığı var. Ben kendim böyle bir gaflette bulundum. 4 ay bir kadın kuşağı programı sunmak gibi bir hayatımın en büyük hatasını yaptım. Hiç de beceremedim. Berbat da yaptım, onu da söyleyeyim bir kere daha. Çünkü insan onurunun haysiyetinin bu kadar iyi diş edildiği başka bir dilim yoktur. Ama sonuç olarak bunun bulaşıcılığı var. Yani siz bir televizyon ekranına çıkıp da ben karımı şöyle aldattım, ben kocamı böyle aldattım, ben karımı şöyle öldürdüm, ben kocamı böyle öldürdüm, ben şunlarla böyle birlikte oldum, öbürleri de geldi onlarla da oldum dediğiniz zaman bunu insanlar bulaşıcı, bu da tıpkı pandemi gibi, korona gibi örnek alıyorlar. Gençler örnek alıyorlar, yapıyorlar. Dolayısıyla ana haberde söylenen gerçeklerle uğraşmak yerine gidin kadın programlarında bu iğrençliklerle uğraşın. Madem öyle.